Evet arkadaşlar, çözümleme ile milyonlardan sonra milyonlarlı sayıların çözümlemeleriyle alakalı sorulara bakacağız. Genelde konu içinde pek detaylı değil ama bunu ben önemsiyorum çünkü şundan dolayı 8. sınıfta üslü sayılar da göreceğiz bu sene zaten. Üslü sayılarla ilgili çözümlemeler yapılıyor. Hani 8. sınıf LGS için. Ona bir ön hazırlık olarak düşünebiliriz. Yani önemli aslında. Mantığı basit. Mantığı basit olduğu için yani öyle aşırı zor bir şey değil. Sadece parçalayacağız çözümleme yaparken. Ona dikkat etmem gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Birinci örnekte bir bakalım. Burada bir sayı var. Biliyoruz milyonlardan. 245 milyon 128 bin 69 sayısını çözümlememizi istemiş. Çözümleme yaparken ilk başta şuna dikkat edeceğim. Çözümlemeye başlarken en soldan başlarsanız her zaman daha avantajlı ve daha doğru bir başlangıç olacak. Dediğim gibi zaten burası birler bölüğü. Şurası isterseniz yazalım. Birler, şurası binler bölüğü, şurası milyonlar. Değil mi? Şimdi biz burada çözümleme yaparken şuna dikkat edeceğim. Mesela 2'den başlayalım. Milyonlardan en soldan başlayacağım. Bunu parçalayacağım. Yani parçalayıp tekrar o işlemi birleştirip topladığım zaman yine bu sayıya ulaşacak şekilde ne yapmam gerekiyor? Parçalamam gerekiyor. Şimdi 245, yani bunu şöyle yazacağım aslında. Bu hangi basamaktı? Şu 2'nin olduğu basamak 100 milyonlar basamağı. Yani şu demekti değil mi? 100 nokta koyalım. 100 nokta koyalım. 100 milyon değil mi? Basamağın ismi bu 100 milyon. Zaten ismine göre hareket ediyor. Bütün basamaklar ismine göre hareket edilir. Onun için isimleri çok iyi bilmem lazım. Yani önemsiz gibi duruyor olabilir. Burada 100 milyonlar dediğim zaman zaten 100 milyon sayısını söylemiş oluyorsunuz. 100 milyonlar basamağını bu şekilde ifade ediyorum. Bunu neyle çarparsam bunu elde ediyordum? Sayı değeriyle yapıyordum ya. 2 değil mi? Bunun sayı değeri 2 olduğu için. Eğer 2 ile 100 milyonu çarparsam ben bunun basamak değerine ne yapmış olurum? Ulaşmış olurum. Yani bunların teker teker basamak değerlerini yazacağız. Geçen derste basamak değerlerini bulmuştuk. O basamak değerlerinin tek tek hepsininkini yazacağız. Bunu çözümlemiş olacağız. Zaten toplayınca tekrar aynı sayıya ulaşmış olmam gerekiyor. Bu 2'nin çözümlemesi. Bunu bir parantez göreceğiz ama yine de şöyle yapalım. Parantez, hani bu kendine özel has bir durum. Artı diyorum çünkü bunları parçalayıp tekrar birleştirme. Zaten birleştirmem için neyi kullanmam lazım? Toplama işlemi kullanmam lazım. Toplayacağım bunları, birleştireceğim. Geldim 4'ün basamak değerine. Yani burası da kaç? 10 milyonlar basamağı. Direkt basamak değerini yazın önce. 10 milyon.
Değil mi? Şurayı sıfırlayın demiştik kısa yol olarak şöyle. Şuraları sıfır atabilirsiniz. Hani kısa yol olarak diyordum ya 10 milyon değil mi? Bunu ne ile çarpmış? 4 ile çarpmış. 4 çarpı. Bunu da parantez alıyorum. 5'e geldim. Yine artı diyorum. Bu artı hep devam ediyor. Her birini birleştirdiğim zaman aynısına ulaşmam gerekiyor. Geldim buraya. Burası da milyonlar basamağı olduğu için arkadaşlar, değil mi? Milyonlar basamağında hemen 1 milyonu yazıyorum. Nokta koyalım. Bunu da neyle çarpıyormuş? 5 ile çarpıyormuş. 5 milyon oluyormuş, değil mi? Devam ediyorum. Binlere geldim. 1. Burası hangi basamak? Yüz binler. Bakın basamaklara yazıyorum artık hızlıca. Burası neyle çarpmam lazım? 1 ile. Zaten kendisi. Artı 10 binler basamağına geldim. 10 bin çarpı ne ile çarpmış? 2 ile çarpmış. Değil mi? Aşağıya devam ediyorum. Sığmadı. Artı 8. Değil mi? Basamak değerine bunun 1000. Değil mi? Bak gitgide azaltıyorum. Binler basamağına geçtim çünkü artık. 1000 artı 0. Bunu en son bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu 0 hangi basamakta? Yüzler basamağı. Bakın ismine göre yazıyorum aslında. Buradakilerin hepsinin ismine göre yazıyorum. Yüzler basamağı olduğu için 0 çarpı 100. 6'nın neyle çarpmışım? 10'la. Niye? Onlar basamağı olduğu için 10'la çarptım. Bu ne basamağı? Birler basamağı. Birler basamağıyla da neyi çarpıyorum? 9'u çarpıyorum. İşte buradaki işlemleri yazıp hepsini topladığım zaman geri bu sayıya ne oluyor? Ne olması lazım? Ulaşmam gerekiyor ki öyledir zaten. Çözümlemenin mantığı bu. Şurada üslü sayılardan kastımız şuralar üslü sayılara dönecek. İleriki yıllarda virgüllü sayılar, ondalıklı gösterimlerle ilgili. Onların için bunun iyi bir yatırım olur. Yani bu aklınızda bulunsun. <clears throat> Dediğim gibi parçalarken önce basamak ismine göre yazın. Bakın basamak ismine göre yazdım. Böyle 100 milyonlar, hani bu hangi basamaktı? Bu 100 milyonlar basamağı şu 2. 100 milyonlar basamağı olduğu için 100 milyon yazdım. Ne ile çarptım? 2. Çünkü sayı değeri 2. 10 milyonla 4'ü çarptım. Bura ne? Çünkü 10 milyonlar basamağı. Sayıyla yazılışına 10 milyonun bunun. Bakın basamak ismiyle hepsi ilişkili. Tamam mı? Basamak ismiyle hepsi ilişkili. O yüzden basamak ismini biliyorsanız bunu yazarsınız. Sonra sayı değerleriyle ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz. Ha, burada şunu söyleyeceğim. Normalde şunu yazmayız. 0 çarpı 100 bulunmaz. Çünkü yani ben yazdım göstermek için örnek olarak ama bunu genelde göstermezler. Çünkü bir etkisi yok. Ne demek bu? Çünkü burası 0. Yani bunun basamak değeri 0 demek. Bunun sayı herhangi bir etkisi yok. O yüzden bununla ilgili herhangi bir işlem yapmamak gerek yok. Bunu genelde yazmıyoruz. Aşağıdaki örneğe bakacak olursak Bu sayıyı soruyor bu sefer. Hani sayıyı bulalım diyor. Şimdi bu sayıyı bulacağım. Bakın tersten sordu. Şunu biz bulmamızı istedi. Şimdi bunu verip sayıyı soruyor. Burada nasıl bir şey yapacağım? Eğer karıştırıyorum derseniz direkt işlemi yapabilirsiniz. Ama parantez içindekileri yapacaksınız. Önce parantez konusunda bakacağız onlara. Şimdi burada hangi sayı var? 10.000 değil mi bu? 2 ile 10.000'i çarparsam ne olur? 20.000 olur. 3 ile 1000'i çarpmış artı 3000 olur. 2 ile 10'u çarpmış 20 olur. 1 ile 1'i çarpmış 1 olur. Bunu yan yana toplayın. İsterseniz alt alta yazın. Toplarken aynı basamakta olduğuna ne yapmam lazım? Dikkat etmem lazım. Burada bakın yüzler basamağı yok. Gördünüz mü? Direkt binden nereye geçiş yapmış? Onlar basamağına geçiş yapmış. Önemli değil. Siz neyse onu yazacaksınız. Bakın burada zaten belli oluyor. 10 yazdım ya, burada belli oluyor zaten. Burada da 1 var. Bunları alt alta yazıp toplarsanız hemen şurası 0. 23.011 olur bu sayı. Zaten sıfırın olmadığı burada belli oldu gördüğünüz gibi. Çünkü verilmeyen yerler sıfırdır. Bakın burada sıralama doğru gitmiş. Yani 10.000'den sonra binler basamağı gelir. Binden sonra yüzler gelmesi lazım. Ama yüzler basamağı yok. Direkt onlara geçmiş. O yüzden yüzler basamağına direkt sıfır yazıyorum. Yani zaten direkt işlemi yapıp alt alta toplarsanız bildiğiniz ama basamakları alt alta gelecek şekilde işlemi doğru yapmış olursunuz. Yani açık gözüküyor. Kısa yol olarak da şunu yapabilirsiniz dediğim mantıkla. Şimdi ilk başladığı şey ne? Basamak ne? 10 binler basamağı. 2. 10 binlerden sonraki sıraya uygun olarak devam etmesi gerekiyor. Eğer atlıyorsa basamağı oraya 0 yazacaksınız demiştik. Burada 10 binler basamağından nereye geçmesi lazım? Binlere geçmesi lazım ki zaten binler basamağına geçmiş. Ya da bir sıfır silinmiş gibi de düşünebilirsiniz. Ben basamak ismi olarak bakıyorum. Çünkü bir kısa yol değil, mantığını öğrenin. Sizin için daha iyi olur. Binler basamağına geçmiş. Buradaki sayım ne? 3. Değil mi? Önündeki sayıya değerine göre hareket ediyorum. Bakın binden sonra 100'e geçmesi lazım ama onlar basamağına geçiş yapıyor. O yüzden yüzler basamağı 0 diyeceksiniz. Değil mi? Onlar basamağına geçiş yaptım. Yani yüzlerden sonra onlar olması lazım. Oradaki sayı ne? 2. Zaten birler basamağında da 1 var. Bakın yine aynı sayıyı bulmuş oluyorum. Bu arada şurayı yanlış yazmışız. Burası 10 değil. Şurası 2 olacak değil mi? 20 olacak. Şurası da 2 olacak. Heh. Tamam, şimdi oldu. 23.021 olarak bulmuş oluyoruz. Yani burada demek istediğim arkadaşlar şeye dikkat edeceğim.
Yani eğer bu mantıkla gidecekseniz atladığı basamaklara dikkat etmem gerekiyor. Zaten ispatı budur. Yani ispat ederseniz bunun bu olduğunu görürsünüz. Çünkü toplama işlemini eğer doğru bir toplama yaparsanız bu sayıya ulaşmanız kaçınılmaz, net bir şekilde bulmuş olursunuz. Direkt bulurum diyorsanız bu şekilde de basamak atlayarak da bulabilirsiniz. Yani çözümlemeyi de bu şekilde ifade ediyorum. Dediğim gibi pek ayrıntılı girilmiyor ama bilmeniz gerekiyor. Ayrı olarak anlattım. Bunu hani bilirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Burada biraz sayı basamakları düşük olabilir. Ben biraz milyonla abarttım. Biraz yüksek sayı yazdım buraya ama genelde hani şöyle bir şeyle karşılaşabilirim. Milyonla da karşılaşırsanız yapacağınız belli. Bak mantığı değişmiyor. Basamak ismine göre hareket etmeniz gerekiyor. Gelelim örüntülere. Konu içinde. Şimdi örüntüler de aslında basit bir konu. Fazla detaya zaten detayı yok çünkü. Şimdi örüntü demek arkadaşlar belli bir ritme göre, belli bir sisteme göre hareket eden bir sistem olması gerekiyor örüntü olması için. Buna biz mesela sayısal bir sistem var yukarıda, sayı örüntüsü diyoruz. Hani sayısal örüntü. Burada bir ritmik gidiş var. Bakın birinci kısımda 1'den 5'e geçmiş. 5'ten 9'a, 9'dan 13'e virgül sonsuza kadar devam ediyor. 3 nokta, yani bu noktalar sonsuza kadar devam ediyor manasında. Burada şunu düşüneceğim. İlk önce örüntüdeki birinci temel amacımız kuralı bulmak. Eğer kuralı bulursam çok rahat edeceğim. Yani nasıl bir değişim olmuş? Burada da değişime bir bakalım. Şimdi değişime bakacak olursanız 1'den 5'e geçerken nasıl bir artış olmuş ve kaçlık bir artışımız olmuş? Artı 4'lük bir artışımız olmuş. 5'ten 9'a geçmiş. 5'ten 9'a geçerken yine artı 4'lük bir artış olmuş. 9'dan 13'e geçerken yine artı 4 bir artış olmuş. O halde demek ki bunun örüntü sistemi, kuralı, örüntü kuralı diyoruz biz bunu. Yani örüntü kuralım, yani örüntü kuralı diyebiliriz. Kuralım ne? Artı 4. Yani artı 4 şeklinde artıyor demek. O zaman bir sonraki örüntünün ne olduğunu bulabilirsiniz. Yani terimin pardon. Çünkü bunlar hep terim olarak düşünürsem 13 artı 4 dediğim anda ne olmuş olacak? 17 değil mi? 13'e, yani en sondaki terime hep 4 eklenmiş. 1'e 4 eklendi 5, 5'e 4 eklendi 9, 9'a 4 eklendi 13, 13'e 4 eklersem ne olacak? 17 olacak. Devam eder. İşte bir de şöyle bir sistemim var. Hani size der ki 7. atıyorum. 7. adımdaki aşağıda var zaten. Sayı kaçtır?
7. adımdaki sayı kaçtır derse hemen o adımdaki sayıyı tespit edeceğim. Bakıyorum. Şimdi adımlara bir bakalım. Şu birinci adım, şu ikinci adım, şu üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım, altıncı adım ve yedinci adımı soruyor. Altıncı adıma geçtim. Bir artı 4 daha ekleyeceğim. 17'ye 4 eklersem 21. Sondaki terime 4 ekliyorum. 7. terime geçmek için bir daha artı 4 eklersem, bir 4 daha eklersem ne olacak? 25. Yani 7. adımdaki sayım ne olur? 25. Bakın bu illa artacak diye bir şey yok. Tam tersi de olabilir. Yani azalarak giden bir örüntü de olabilir. Yani 25'ten başlar 21, 17, 13, 9 diye geriye doğru da gidebilir. Değil mi? Öyle bir sistemim de olabilir. Yani değişen bir şey yok. Onda da yine aynı şekilde örüntü kuralını kurup şu kadar azalmıştır gibi bir ifade kullanmış olacaksınız. Yani örnek veriyorum. Şunu demek istiyorum. Şimdi şöyle bir örüntü olduğunu düşünün. 10'dan kaça geçsin? Şey kısa olsun diyeceğim ama neyse şöyle yapalım. 10, 8, 6 şeklinde gidiyor. Bu bir yerde bitecek çünkü bu örüntü de hani doğal sayı üzerinde çalışıyorsanız bu örüntü bir yerde bitecek. Mesela bunda kaçar kaçar bir gidiş var. İkişer ikişer bir gidiş var. Yani azalıyor örüntü ama belli bir sisteme göre ne yapmış oluyor? Hareket etmiş oluyor. Bu şekilde devam ediyorum. Gelelim aşağıdaki şekile. Böyle şekilli örüntüler de olabilir. 5. adımdaki yuvarlak sayısı kaçtır gibi veya bu bir cisimdir, bilyedir, değil mi? Sorular değişebiliyor. Bilye olur, işte pul olur, para olur. Bu sisteme göre ben yuvarlak dedim hani şekil olarak sayısı nedir diyor. Bakın şekilli örüntülerde de yine belli bir kural vardır. Önce o kuralı bulmam lazım. Belli bir kuralı bulmak için de dediğim gibi birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım belli. Buradaki sayıya göre hareket ediyor büyük ihtimalle. Çünkü bir artış var. Bakın yuvarlak sayısında belli bir artış var şekilde. Şimdi birinci adımda kaç tane yuvarlak var? 1. Değil mi? Bir tane yuvarlağım var. İkinci adıma geldim. 1, 2, 3, 4 tane yuvarlağım var. Üçüncü adıma geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Değil mi? Dördüncü adıma geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane neyim var? Yuvarlak var. Yani bu şekilde devam edecek sürekli. Bir şöyle virgül atalım. Ve belli bir sisteme göre bu gidecek. Beşinci adımı soruyor. Yani bunun sonraki adımında ne olur? Kaç tane olur diyor. Dediğim gibi önce kuralı bulacaksınız. Kural belli zaten. Fark etmişsinizdir. 1'den 4'e çıkarken 3 artmış. 4'ten 7 arasında 3 fark var yine. 7 ile 10 arasında da yine 3 fark var. Demek ki bu örüntü kuralı 3 artıyor. Kuralı bu. Artı 3 artı 3 artı 3. O zaman bir sonrakine göre de ne diyeceksiniz o zaman? Bir artı 3 daha artması lazım.
Değil mi? Sondaki terime göre 1 artı 3 daha artarsa 13 olur. Yani 5. adımdaki yuvarlak sayım kaç tane olacak? 13 tane olacak diyorum. Yani şekilli örüntü. Yani zaten zor bir konu değil. Hani örüntü olarak görmüşsünüzdür zaten. Kuralı tespit edeceksiniz. Kurala göre ne yapacağım? Hareket edeceğim. Sorular o kadar aşırı zor olmaz. Dediğim gibi bunu da konunun devamı olarak görmüş olduk. Dediğim gibi konuyu bu şekilde bitiriyoruz. Bunlarla ilgili örnekleri çözmeyi, alıştırmalar yapmayı unutmayalım. Milyonlarla, özellikle milyonların yazımı ile ilgili, okunuşuyla ilgili, basamak değeriyle ilgili örnekler çözersem daha iyi pekiştirmiş olacağım. Dediğim gibi bu konuyu burada bitiriyoruz. Sonraki konuda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.